Türkmeneli bölgelerinde Mevlid Kandili kutlanmaya devam ediyor. Bu bağlamda Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı Mevlid programı düzenledi. Mevlid programına Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanı Emir İzzet, Siyasi Büro Üyesi Doktor Yaşar Abdullah, Irak Türkmen Cephesi Seçim Dairesi Başkanı Cevdet Zülal, Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin, din adamları ve çok sayıda Erbil halkı katıldı. Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanı Emir İzzet, Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nın her yıl Hazreti Muhammed'in kutlu doğumunda dini kutlamalar düzenlediğini ifade etti.
Mevlid-i Şerifi münasebetiyle bir tören bir de düzenledi. Taban milleti davet ettik bu münasebede. O aramızda güzel Türkmenler, Erbil asil milleti katıldılar bu törene. Zaten herkes bilir Peygamber Efendi bütün Müslümanların lideridir, kaididir. Biz onun yolu tutmuşuz. O Türkmen asil bir Müslüman bir milleti. Daimen bu mevlid herkes bilir Erbil'de çıkıp. Evvel mevlid bu bölgede, yani tüm alem İslam'da Erbil'de olup Erbiller ammeten ve Irak Türkmen cephesi özellikle bu münasebeni yad etti. İnşallah bu münasebetin sayesinde tüm İslam milleti Allah Subhanahu ve Teala muvaffak edir ve bütün zalimleri bu ilde inşallah bu münasebede Allah Subhanahu ve Teala zeval eder.